Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün size bir mum falı açılımı sunacağım. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Videolarımın devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Evet, başlayalım. Sizinle alakalı bazı planlamalar var diyeyim. Yani dedikodu değil bu. Bazı insanların planlarına dahil olacaksınız arkadaşlar. Ve sizin için de göz aydınlığı olabilir bu planlar. Neresinden dönsen kârdır diyeceksiniz. Yani eğer ki başka bir iş yerinde çalışıyor iseniz o iş yerini bırakıp bir başka iş yerine gidip ora, oraya müracaat ederseniz sizin için çok daha iyi olur. O yüzden neresinden dönsen kârdır dediğiniz bu. Çok yakın bir zamanda iki kadın size geliyor ve o kadınların bir başkası hakkında dedikodularını duyuyorsunuz ve e, hatta sizin hakkınızda da yapmış olabilirler bazı dedikodular ve isminde S ve T harfi olan birileri bunlar. Sizi bir çıkmaza sokabilirler. Dikkatli olun derim arkadaşlar. Çok yakın geçmişinizde derken bir veya iki gün öncesi, bugün de dahil olabilir arkadaşlar. Bir arabayla alakalı bir problem yaşayabilirsiniz. Yani gecikmeleriniz olabilir ve size imdad, sizin imdadınıza yetişen birileri olabilir. Ama bazı aksilikler olabilir işte o arabayla, o şekilde.
Arkadaşlar sizin e, beklentilerinizin karşılığını alıyorsunuz. Yaklaşık ikili bir zaman içerisinde gerçekleşiyor bu. İki gün iki saat ayın ikisi olabilir. yirmisi, yirmi ikisi olabilir. Veyahut yirmisinden yukarı otuzuna kadar olan bir sayı olabilir. Bir yolculuk var. O yolculuğa çıksam bir türlü, çıkmasam bir türlü diyeceğiniz bir zamanınız olacak. Çok çabuk karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama siz maddiyatı seçeceksiniz. Bilmiyorum tam olarak neler gelişecek ama siz maddiyatı seçeceksiniz arkadaşlar. Yorgunluk hissi çok var üzerinizde. Çoğunlukla akşamüstü yatmadan önce gün batımından sonra gelen sırt ağrıları, özellikle sağ kısmında, sırtınızda sağ kısmınızda ağrılar oluşabilir. Baş ağrısıyla birlikte bacağınıza kadar inebilir o ağrı. Onu bir iki gün hissedebilirsiniz. Ve daha sonra da yani ya, yani bir tedavisini görmeniz gerekiyor. Ya ilaç kullanmanız gerekiyor ya doktora gitmeniz gerekiyor. Bu bir iki gün sürebilir arkadaşlar. Zehirlenmelere dikkat edin arkadaşlar. Bazı yiyeceklerden dolayı olabilir. Dumanla alakalı bize bir zehirlenme olabilir. Allah muhafaza arkadaşlar. Çok yakın bir zaman içerisinde olabilir bunlar. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Özellikle bir yemek pişirirken ocağın üzerinde bırakıp da dinlenmeye kalkışmayın arkadaşlar. Kapatın ve öyle dinlenin. Avlanabilirsiniz. Dikkatli olun derim. Finansal durumunuz iyi şu anda. İyisiniz. Yaklaşık beş altı gün içerisinde çoğunu da tüketmiş olacaksınız. Ama her şeyiniz de tam olabilir.
Sadece boynunuzu aşan borçlara yahut boynunuzu aşan, yani elinizde bulunan e, paradan fazlasına borçlu kalmayın arkadaşlar diyorum. Çünkü yakın gelecekte çok ihtiyacınız olabilir. Ani hareketler, ani yer değişimleri yapabilirsiniz. E, gidip gelmeleriniz var. Yolculuklarınız var. Bir yerden gidip bir yere geliyorsunuz. O, o şeyler için yani yol esnasında özellikle sağlık dur-, durumunuzu korumak adına bazı e, alışverişler yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü mum falım da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.